Ben sırf bazılarının üzerine diyebilirim doğruyu. Ben şu şu şunları orada yakaladım. İşte onlar da sonradan ya düşün işte bak. Adamların enayiliğine bak. Hastalar ya. Kim olursa olsun polis, savcı, hakim. Yani adamlar biliyor Yaşar Dağlı'nın sahtekar olduğunu, sırf polislerde, devlette, savcılarda adamları var diye adamı ihbar etmiyorlar ki karara bağlanmasın diye Yaşar Dağlı'nın sahtekar olduğunu. Onun için de bana burada stalken yapıyorlar. Verfolgung Unschuldige. Onu da onların suç ortağı biliyor. E sen gidip suç ortağını ihbar etmen lazım. Neticede sen biliyorsun onları öyle yaptığını. Ben bilemem ki siz orada ne bileyim ne yaptığınızı, ne ettiğinizi, yani ne suçlar işlediğinizi oraya gelmeden önce ya da ondan sonra, o İspanya'dan sonra. Yani bu da ne demek oluyor aslında? Ha ben gideceğim diyeceğim, Bahçelievler yapıyor. Belki de onlar yapmıyor. Ben ne bileyim ben. Hani bunu artık kendi polisiniz, devletiniz, askeriyeniz, savcınız bilir. Onun için ben diyorum ya siz resmen yani bunu yapıyorsunuz. Milleti kaçıranlara, tecavüz, çocuklara tecavüz edenlere yardım ediyorsunuz ve de bunu biliyorsunuz. Teröristlere yardım ettiğinizi, o devlet adamlarını kaçırdığını, bir de adamları benim üzerime yalan söylesinler diye yolluyorsunuz. Ya bu ne saçmalık yani. Benim sizden ne işim olur? Benim sizin gibi insanlarla işim olmaz. Anladın mı? Ben sizin iş yerlerinize de sırf sizin banka hesaplarınızı araştırmak için, yani araştırmak için değil, ispatlamak için çalıntıp dolarlarla aldığınızı onu ispatlamak için ben sizin iş yerlerinize girdim. Ben çalışsam Almanya'da gider çalışırım euroyla. <laughs> Biz zaten çalışamam ki. Zaten çalışma yasağım vardı. Hani siz böyle düşünün. Şimdi öteki taraftan da kaçırılmış milletvekilleri, devlet adamları da yemin ettiler. Adamlar İspanya'da onlar kaçırıldı diye. E şimdi bunları siz duymuyor musunuz ya? Ne oluyor yani? Neticede size, sizinkilere, sizin çocuklarına, sizin ailelerinize kötülük yaptılar. E şimdi ne oldu da sonradan ben birden sizi kaçırmışım diye yalan söylüyorsunuz? Onun için bırakın bu ayakları yani. Bunlar hani böyle olmaz yani. Ya bak, yani ne demek oluyor bu?
Ayıp ya. Harbiden ayıp. Sizde ne edep kalmış, ne ahlak kalmış, ne bir şey. Açık açık <laughs> devletin çocuklarını orada dövenleri, kaçıranları, devlet adamlarına kötülük yapanları koruyorsunuz siz yani. Bunun şakası olmaz.